Çocuklar zehir gibi, fark ettiniz mi?
Hı hı.
Öyle öyle abi.
Kaç yaşındaymış bunlar?
Bunların hepsi doksan altılı.
Rancho'dan da geçtik. yirmi dörtler Altan.
yirmi dört yaşında hepsi.
Oo, pırlanta gibiler.
Ben bir küçük bir sınavdan geçirdim onları. Girdiğiniz yol yol değil bak, haberiniz olsun dedim ama gözlerini karartmış onlar.
Ne yaşamış peki bunlar? Anlattı mı Ece'yi? Neyse onları şey yaparız.
Anlattı.
Ön tarafmış abi.
Diğer tarafa abi, ileride solda.
Öyle abi. <laughs> Ana.
Burada araba saklayacak yer yok.
Buyur geç geç önden.
Çok pismiş ya.
Abi burada cam yok. Öyle bir avantajı var.
Ha. Bir şey diyeyim mi?
Yani burası tam plan yapmalık, takılmalık uygun bir mekan. Araba konusunda da gelirsek abi, hani araba saklamanın pek bir önemi yok. Buralarda zaten araba dolu etrafta. Yani kimse burada araba var, burada bir şey yoktur diye bir hareket yapacağını düşünmüyorum zaten.
Yok yok, burayı benim şey ee, işkence yediğim yer olarak düşünmeyin lan.
Kapımız da kapalı. Biri zorla girmeye çalışırsa yani artık siz bir şeyler yaparsınız, benim şu an yapabilecek bir şeyim yok.
Orası ütopik bir yer de. Başka mekan yok çünkü böyle de. Burası orası değildi zaten.
Burası çok küçük değil mi ya?
Oğlum burası beni bir bastı lan.
Buranın eksikleri var.
Niye abi?
Şuraya bir tabure falan koymak lazım.
Bunları alırız almasına da bir şey diyeyim mi?
Kankam alırız ya.
Burada adamı atsak sabaha kadar döveriz ha.
Burası hem evet,
İzole, sote, sessiz, sakin.
burası iki türlü de olur yani. Çek birini bir ay işkence yap abi.
Günlerce döversin abi. Kimsenin ruhu duymaz.
Günlerce döv döv dur. Abi siz bir bakın istiyorsanız. Bir şey yapmayayım, uzaklaş Kane.
Abi.
Saru.
Burada rutubet falan var.
Yok bir şey lan, yok.
Vurduysa çıkalım istiyorsan.
Bir yere çok benziyor burası da. Fena oldum.
E hadi çıkalım ya.
Ya çıkalım abi o zaman.
Bastı burası.
Bana karışmayın demişti. Bir kendi halinde bırakalım.
Şimdi açılsanıza biraz.
Orko. İlaç, ilaç var yanında. Orko.
İlk kısmını bir atlattı ne oluyor?
Ay sikim. Bir şey söyleyeceğim. Dur rolü bölmemem lazım ama hiç beklemediğim bir müzikti bu
Ne yapıyor oğlum bu?
Tutmanız mı?
amına koyayım.
Kriz altında acele geçiriyor.
Patlamalı müzik açmışım sik.
Kanka şunu bir,
Yemin çok şey yapmayın dedi ya bu durumlarda.
bir tutsak mı bence, bırakmayalım ya.
Bir de Bünyamin ilaç verdi bu durum için. Yanımda taşıyorum.
Allah ben bulaşmam.
Ben de bulaşmam. Ters o bir adam zaten.
Bana kendisi bulaşma dedi.
Altan Muko.
Dur.
Ya böyle iğrenç bir müzik açamadım ya.
Sal sal dur dur. Ne yapıyor oğlum?
Bir de zarar verecek kendine.
Ona müsaade etmeyiz.
Aa! Saçını bir düzeltmek.
Tamam. İyi misin abi?
Bu düzenli olarak gerçekleşen bir rutin mi yoksa
Ara ara geliyor böyle baskın yerlerde ya.
olağan dışı bir şey mi?
Basıyor buralar herhalde onları.
Çıkarmasak mı?
Karı mı?
Dışarı evet.
Deni.
Bir kendine gelsin de öyle çıkarırız.
Abi.
Temiz kıyafet bulalım da.
Niye?
Baksana tişörtüne.
Yoktur böyle bir şey tişörtünde, abartma.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir tutun artık da.
Abi siz yakınsınız diye ellemedim. İstiyorsanız biz yardımcı olalım.
Abi.
Saru.
Ya bu ilacı nasıl kullanacağını anlattım Bünyamin.
Siz evet kapsülü kıracağım, ağzına dökeceğiz.
Ver ver.
Abi.
Ee, yavaşça bir uzatsanıza. Uzansın yavaşça, girin koluna. Miko gir sen de bir koluna.
Mia gel gel. Altan tutsana.
Tut ağzını açın.
Abla onun ne olduğunu bilmiyorsak bence vermeyelim. Ters bir tepki falan verir.
Doktor verdi.
Doktor verdi doktor.
Acı boşa gitti. Neyse iki tane vardı.
Abla boşa döktün abla.
Var, iki tane taşıyorum yanımda.
Abi.
Lan.
Abim hadi abim. Aç abi ağzını.
Dök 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 dök.
Dökmeye dök.
Hah.
Allah
Abi müziksiz
Dur şimdi a- a-
doktor verdiyse
olmuyor ya.
açalım biraz.
iyi, İnşallah yanlış ilaç değildir ya.
Ya.
Değil lan.
Yani herhalde değildir bu, değil mi Mia? Herhalde yanlış ilaç değildir yani.
Hayır, Bünyamin'in verdiği sakinleştirici ya.
Daha önce de kullandı ya Altan evin arkasında.
Ha. Yok ilaçlar karışmış olmasın da.
Aynı ilaç.
Önemli değil tamam. En azından mekanın şeyini hissettirdik.
Ben ilaç kullanmıyorum ki başka.
Boş ver.
<laughs> Lan. Şşt. Ne oldu lan?
Dur abi bir anda kalkma, otur da bir.
İyi misin abi?
Oğlum bir gözüm karardı, bir şey oldu.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı abi. Bas, basık
Lan su mu bir
Aç mı kaldım acaba?
ya burası.
şey var mıdır burada?
Ondan.
Havasız kaldım herhalde.
Ondan ondan.
Evet evet.
Ha, iyi hadi çıkalım çabuk.
Gel. Hadi çıkalım çıkalım gel.
Olmaz mı diyorsun abi burası?
Niye ayağına yağ bulaşmış?
Ya soruyor musun oğlum ya?
Lan benim ağzımdaki bu tad ne? <clears throat>
Altan.
Efendim?
Bir kere daha geçerirse diğer kapsüller evde.
İç abi.
Şey.
Değil mi?
<clears throat>
Hı, iki
Değilmiş.
Eyvallah.
tane almıştım yanıma.
Neyse en kötü Bünyamin'i ararız, getirir hemen.
Oh lan temiz hava.
Hı hı.
İçeride kimyasal falan var. Bana ne oldu ya? Size olmadı mı bir şey?
Basık
Yok da abi biraz
Rutubet var ya.
ya abi, bir şey olmaz.
karanlık fobin falan varsa.
Ha, ben de bir daraldım ya.
Karanlık fobin mi var abi?
Tansiyonun falan düşmüştür herhalde abi.
Ya yok oğlum. Şş, dedim bir, bir yere benzettim bir de böyle bir bastı o an bir şey oldu.
O zaman burayı iptal ediyoruz olmaz diyorsan.
Siktir et burayı.
Tamamdır abi.
Ya da dur lan.
Yok abi, içeride göz gözü görmüyor zaten. İşe yaramaz.
Neyse dur şu üçüncü yere bakalım.
Hı hı. Üçüncü yer güzel.
Yani üçüncü yer güzel ama biraz masraflı olabilir abi ya.
Abi bilgisayar yeni ya, müzikler ayarlamadım. Bu akşam yayından sonra hallederim.
Hani biraz uğraşmamız gerekebilir onun için.
Al, biriniz kullansın lan ben. Kasıldım. Ama müzik çok iyiydi ya. <laughs> Ya bu ne amına koyayım ya.